Hocam merhaba hoş merhaba. geldiniz. Hoş e, bu hafta da çok önemli konularımız var tabii çağımızın vebası kanserden doğal antibiyotik olarak gördüğümüz uyku konusuna, magnezyum takviyelerinden demir eksikliğine dek birçok konu hakkında konuşacağız Osman hocamdan yine muhteşem bilgiler alacağız. İnşallah. E, son yazınızla başlamak istiyorum aslında e, yakın gelecekte bizi muazzam bir kanser fırtınası bekliyor demiştiniz. E, bu bizi endişelendiriyor açıkçası tabii çünkü. Kötü bir hastalık ee, olanlar şifalar dileyelim buradan da neler söyleyeceksiniz? Neden bu kadar yoğunluk var? Pek çok sebebi var. Ee, öncelikle tabii ki kansere yol açabilecek temel sebep genlerimizdeki mutasyonlar ve bu mutasyonlara yol açabilecek sebeplerle bizim hem karşılaşma ihtimalimiz arttı. Yani çevre kirliliği yediğimiz gıdalar biraz sonra konuşacağız, dış etkenler, iç etkenler toksinler, kimyasallar falan ama aynı zamanda bunlara olan maruziyet süremiz ortalama ömrün 60 olduğu yıllara göre şimdi 80'li yıllara konuştuğumuz için 20 yıl uzadı. Hı hı. Nihayetinde mutasyonlar daha da çoğalacağı için daha çok kanser olacak. Burada bana çok sık sorulan bir sorunun da cevabı kendiliğinden geliyor. Yaşlılıkla kanser arasında bir bağlantı var mı? Maalesef var. Çünkü kanserlerin çoğu diyelim birincici mutasyonların sonucu yani bizim normal DNA'mızdaki genlerin herhangi bir sebeple hasar görmesi halinde eğer bu hasar hücrenin bölünmesinde aksamaya ulaşmışsa yani normal değil de tipi bozuk atipik hücrelerin üretilmesine ulaşmışsa ve yine bu hasarlardan bazıları da o atipik hücrelerin yok edilmesini sağlayan genleri susturmuş ve o süreci hızlandırmışsa kanserler maalesef bizim kapımızı çalabiliyor. Ama bilmemiz gereken temel şey şu. Hiçbir zaman çok bazı nadir kanser tipleri hariç tutulursa kanserler de pek çok kronik hastalık gibi akşam yıkılıp sabahleyin uyanınca başımıza gelen belalar değil. Bunlar birikici doku hasarlarının, daha doğrusu hücre hasarlarının, daha da doğrusu DNA hasarlarının yani gen hasarlarının sonucu. Hı hı. Bu hasarların bazıları virüslerden, bu hasarların bazıları biraz önce söylediğim gibi dış ve iç kimyasal zehirlerden, bu hasarların bazıları hiç beklemediğimiz bir yerden, güneşin ultraviyolesinden, bu hasarların bazıları farkında olduğumuz ya da olmadığımız radyasyon hasarlarından, radyasyon etkilerinden oluşabiliyor. Hı hı. Dolayısıyla yaşam süremiz uzadıkça, bu hasarlarla karşılaşma ve bu hasarların maruziyetlerini biriktirme ihtimalimiz artıyor. Evet. Bu nedenle önümüzdeki dönemde biraz daha fazla kanser göreceğiz derken şöyle bir bilgi artık yayınlandı. Araştırma 2050'li yıllarda kalp damar hastalıklarına çarelerin bulunması, önlenebilir bir hastalık grubu olduğunun anlaşılması ve insanların bu hastalıklara yakalanmamak için daha fazla dikkatli davranmaya başlaması nedeniyle kalp damar hastalıklarından ölümler ikinci sıraya inecek. Birinci sıraya kanser ve kansere bağlı ölümler geçecek. Bu çok net görünüyor. Bu nedenle zaten bir kanser fırtınası, bir kanser tsunamisinin bizi beklediğini bugünden söyleyebiliriz. Ve bu nedenle bugünden itibaren ve en kısa zamanda yaşam tarzı yanlışlarımızın hangileri bizi daha çok kanserle buluşturabilir? Onları biraz sonra sizle fırsat verirseniz teknik evet. açıklayacağız. Tabii ki. Tabii e, teslim olmak diye bir şey yok bu hastalıkta. Mutlaka ki önlemleri alacağız. Psikolojik olarak, ruhsal olarak, doğru doktorlarla. Akşamdan sabah olmaz dediniz ama e, bu süreç tabii ki zorlu bir süreç. E, en azından yaşlanınca daha çok artıyor dediniz. Başa dönecek olursak e, bunun teslimi olmalı ya da yakalanacağımız bir önlem için neler yapmalıyız? Yaşam tarzı yanlışlarımızı gözden geçirmeliyiz. Yani normalde Sıklığa bakarsanız o 30 yaşındaki bir insanın kanseri yakalanma ihtimaliyle 60 yaşındaki bir insanın kanseri yakalanma ihtimali çok hı hı. değişken. Yani 60 yaşta bu ihtimal çok yükseliyor. Evet. 60 yaşındaki bir insana göre 80 yaşındaki bir insanın yakalanma ihtimali çok daha fazla yükseliyor. Ve burada biz artık bugün kanseri yol açabilen gen mutasyonlarını dürtükleyen, gen mutasyonlarını tahrik eden, sistematik bizi zehirleyen toksinleri ya da ajanları biliyoruz. Biraz önce saydığım gibi evet. bir pek çok nedeni var. Pek çok kanserojen madde içeren gıda bize paketlenmiş olarak işlenmiş olarak çok masumane mesajlarla mutluluk sağlayan kolalı içecekler, mutlu ineklerin verdiği içine kanserojen maddelerin de bulaşabileceği süt içecekleri ya da sütlü gıdalar ya da paketlenmiş kofetler, bisküviler halinde içerisinde bir sürü kanserojen maddenin olduğu evet. yanmış unlu gıdalar, yanmış şekerli gıdalar, yanmış yağlı gıdalarla bize HomeyGrid'de yememiz televizyon reklamlarıyla bile tavsiye ediliyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda Bizim birikici kanser hasarlarından kurtulmamızın tek bir yolu var. Özümüze geri döneceğiz. Yani doğal beslenmeyi, doğal yollarla hayatımızı sürdürmeyi birinci hedef haline getireceğiz. Sadece gıdalarla da girmiyor bu kanserojenler. Bize evimizde bahar havası estireceği söylenen ev kokularının, o da havası temizlediğini söyleyen o bilmem nergis kokularının, bilmem ne bileyim, çiçek kokularının çoğu kanserojen kimyasallar güzel güzel soluyoruz, vücudumuza bunları dahil ediyoruz ve sonra da karşımıza kanser niye çıktı diye düşünmeye başlıyoruz kullandığımız boyalar, kullandığımız dezenfektanlar, evde kullandığımız çamaşır sularının aşırılığı vesaire. Bunların hepsinin tek tek kanserojen olabileceklerini gösteren pek çok yayın var. Ama nedenini anlayamadığımız bir biçimde bu bir bir şekilde otoriteler bunların önüne açıyor. Dolayısıyla biz bilinçli tüketiciler olacağız. Biz doğru sağlık okuru yazarları olacağız. Biz olabildiği kadar bunlardan nasıl kaçabiliriz? Hepsinden kaçmamız mümkün değil. Ama nasıl kaçabilir sorusuna cevap arayacağız. Bir de bile bile lades dediğimiz kendi yanlışlarımız var. Örneğin sigaranın bir kanser ajanı olduğu çok net ve açık ama hala toplumda çok ciddi oranda sigara tüketimi var. Ya Alkolün şey. çok ciddi bir kanser ajanı olduğu çok net ve açık ama hala toplumda ciddi bir alkol tüketimi yanlışı var. Sağlığı zararlı olduğu bilinmesine rağmen. Bunun dışında da başka bir sürü yanlışlarımız var. Mesela mesela aşırı şeker tüketiminin yol açtığı insülin direncinin aşırı insülin yükü ve IGF-1 dediğimiz insüline benzeyen büyüme faktörünü uyarması nedeniyle bazı kanserleri tetiklediğini biliyoruz. İnsülin evet. direncinin karaciğer kanseri hipotomayla, böbrek kanseri hipernefromayla, prostat kanseriyle, kalın bağırsak kanseriyle, meme kanseriyle bağlantısı var. E peki niye biz homidikırtlak boyuna şeker yiyoruz? Niye homidikırtlak boyuna o boyalı meyve sularını ısrarla içmeye devam ediyoruz ya da kollar içecekle içmeye devam ediyoruz. Bunlardan uzaklaşabiliriz. Fazla kilolu olmanın, obezite meselesinin, göbekli olma meselesinin başlı başına bir kanser işareti olduğunu yine hepimiz biliyoruz ama bu yanlışlardan vazgeçmiyoruz. Mesele şudur. Kanser yaşlılıkla bağlantılı kronik hastalıklardan biridir ve bununla mücadele etmenin yolu diğer kronik yaşla bağlantılı hastalıklar gibi yani alzheimer gibi yani kalp damar hastalığı gibi yani şeker hastalığı gibi obezite gibi yaşam tarzı değişikliklerine bağlı. Hı hı. Hayatta tarzım sıkı tutunacağız ve ne yediğimize, ne içtiğimize, ne düşündüğümüze, ne kadar uyuduğumuza ve ne kadar edeceğiz. eksersiz yaptığımıza çok dikkat edeceğiz. Evet tabii bu yazınızda bir de müjde de verdiniz. Hemen paylaşmak istiyorum. Yakında e, tasarım halindeki bir kanseri bile yakalayabileceğiz dediniz. Kesinlikle e, bu olacak. nasıl olacak? En ufak bir koşkum yok. Şöyle olacak. Bu programın bu yılki başlangıcından beri ısrarla vurguladığı bir nokta var Osman Hocanın. Moleküler biyolojideki bu gelişmeler, biyoteknolojideki bu gelişmeler, genomik yapılanmalardaki bu iyileşmeler ve ilerlemeler bizim pek çok meselenin moleküler boyutlarına ulaşmamızı sağlamıştır. Bunlardan birisi de kanserlerdir. Ne oldu? Ne oluyor? Biraz önce söylediğim gibi bir kanser hücresinin DNA'da yaptığı mutasyonlar biriktikçe o kanser hücresinin atipik bir hücreye dönüşmesi ihtimali artıyor. Yani ne kadar çok farklılaşırsa biz buna tıbbi terminoloji, diferansiyasyon farklılaşma olanından doğalından çok sapkın bir yapıya dönüşme diyoruz. Bu yap sapkınlaşma ve diferansiyasyon, atipikleşme süreci bir günde olmuyor. Biraz evet. önce söylediğim gibi bazı kanserlerde Burcu Hanım 40 yılı bulabiliyor. 40 yılı. Dolayısıyla bu kanser hücrelerinin kanser yolculuğuna çıkmasıyla beraber, Bölünüp parçalanmaları, bölünüp parçalanmaları ile o DNA parçacıkları bizim kanımızda aslında dolaşıyor. Hı hı. Bugün neyi keşfetti bilim? Bu DNA partiküllerinin incelemesiyle hangi DNA partiküllerindeki değişimin pankreas kanserine, hangi DNA partiküllerindeki değişimin mide kanserine, hangi DNA partiküllerindeki değişimin karaciğer, böbrek pankreas ya da kolon, kalın bağırsak kolon kanserine veya rektum kanserine işaret ettiğini belirlediler. Ve siz bugün biraz pahalı olmakla birlikte bin dolar civarında, henüz ülkemizde de yok. Siz eğer bu testi çok yapılmaya başlayınca ucuzlayacak. Hı hı. Bütün dünyada sistem böyle. Talep arttıkça arz artıyor. Arz artınca da fiyat ucuzluyor. Dolayısıyla ne kadar çok kullanılırsa bunlar zaman içinde bu emin olun ki bir süre 3-5 sene sonra hem daha çok kullanılan hem daha çok onaylanan hem de 50 dolara bir yaptırabileceğiniz bir test olacak. Yani parmağınızdan bir damla kan alacaklar veya kolunuzdan azıcık kan alacaklar. 3 sisi, 5 sisi, 10 sisi. O kanda sizdeki 50 ayrı kanserle ilişkili size bir yol haritası verecekler. Diyecekler ki Ayşe Hanım, Fatma Hanım, Ali Bey, Mustafa Bey sizin bu son yaptırdığımız analizde kolon kanseri ilgili genomik değişiklikleri gösteren, DNA metilasyon kalıplarınızın değiştiğini gösteren bazı işaretler var. Bu konunun üzerine gidin. Siz de gidip bir PET scan yaptırdığınız zaman orada kanser hücresinin olgunlaşmaya başladığını, çoğalmaya başladığını görüp daha tasarım aşamasındayken yani kanserin erken teşhisi değil, kanserin hücrede düşüncesi başladığı anda itibaren bile yakalama şansı bulacaksınız. Tabii ki kanserde erken teşhis, geç teşhisten önemli. Evet. Ama aynı zamanda kanserde erken teşhisten daha da önemlisi çok erken teşhisi veya çok önceden yakalayabilmeyi hedeflemek olmalı. O zaman belki kemoterapi ihtiyaç kalmadan düzeleceksiniz. Bir başka iyi sonuçta kanser tedavisinde günümüzde artık bu immünoterapinin geçenlerde de devreye girmesi ve bağışıklık sistemimizden kaçmayı başaran akıllı kanser hücrelerine bizim hücreyi dışarıda terbiye edip genini değiştirip çok akıllı yükleyerek ondan daha akıllı bir bağışıklık hücresini kana vererek gidip o çok akıllı zanneden kanser hücresini yakalayıp yok etmesini sağlamak. Kimerik antijen tedavisi dediğimiz tedavi yöntemi yakında daha fazla olacak. Dolayısıyla ben biraz müjde vermeyi severim ama evet. boş müjde vermem. Biliyoruz. Alzheimer'la ilgili verdiğim müjdeler gibi, müjde gibi geçen yıl hı hı. kanserle ilgili iyi bir haberin gündemde olacağını bugünden söylemek istiyorum. Ve hepimizin kanser yolculuğundan uzak durması için mümkün olduğu kadar DNA'mızdaki genomik yapıları metilasyonla aşırı bozabilecek ya da yetersiz motivasyonla cevapsız bırakabilecek problemlerden uzak durmamız lazım. Peki bir çare bulunacak mı sizce ileride? Çare şu şu şurada kanıklık var. Bu bilgiyi paylaştığım insanların çoğu benim ofisimde bana şu soruyu soruyor. Hocam aslında Kanser'in çaresi biliniyormuş ama bu ilaç firmaları bu kötü insanlar bunun çaresini yapmayıp bizim paramızı kazanıyormuş. Böyle bir şey yok. Evet. Bu tamamen bir şehir efsanesidir ve yanlış bir bilgidir. Ancak farklı kanserlerin farklı yöntemlerle tedavi edilmesi gerekiyor. Kanser genetiğindeki bu ilerlemeler, kanser tedavisindeki akıllı ilaç alanındaki bu gelişmeler, tabii ki önümüzde bize çok daha fazla inşallah daha büyük yollar, daha güzel yollar açacak ve ben benim 20-30 sene önceki bildiğim kanser tedavilerinin çoğunun bugün kullanılmıyor bile olmasını görmekte çok mutluyum. Ve ben yine bugün bir kemik iliği kanserinde gen mutasyonlarının araştırılmasının, bir meme kanseri de gen yapılanmasının araştırılmasının ve buna bağlı akıllı ilaçların artık devreye sokulmasının bile çok önemli başarı olduğu düşüncesindeyim. Evet, tabii başa geldiğimizde yaşamdaki yaşantımızda birçok değişikliğe gitmemiz gerekiyor dediniz. Bunu biraz açsak, neler yemeliyiz, ne yapmalıyız, daha detaylı öğrensek sizden. Şimdi daha önceki konuşmalarımızda size enteresan bir konuyu açtım. Epigenetik genetiği yener. Hı hı. Yani sizin genetiğinizde mevcut olan iyilikleri epigenetikle çok daha iyi hale getirebilirsiniz. Sizin genetiğinizde mevcut olan bazı bozuklukları eğer iyi bir epigenetik bilincine sahipseniz daha iyi onlarla mücadele edip onların başınıza bir iş açmasına engel olabilirsiniz. Bu nedenle zaten epigenetik beslenme diye yeni bir kavram çıktı. Epigenetic Nutrition İngilizcesi. Hı hı. Epigenetik beslenme şu demek. Benim DNA'mdaki genlerin nasıl metili olacağını, metilasyon olacağını, metil grubunun bağlanacağını ya da bağlanmayacağını iyi yönetebilmem için... ...benim yiyeceklerle iyi konuşmayı bilmem lazım. Bazı yiyecekler var ki çok ciddi birer metilasyon ajanı nasıl bunlar bu işi başarıyorlar? İçlerindeki çoğu zaman polifenollerle. Yani bizim size daha çok lahana tüketin, daha çok karnabahar tüketin, paranız varsa brokoli de yiyebilirsiniz. Turptan vazgeçmeyin, şalgamdan vazgeçmeyin. Sülfürlü gıdaları çok giyin derken muradımız sizin biraz daha fazla sulforafan tüketmeniz, glikozinolat tüketmeniz. Hı hı. Bu glikozinolat dediğimiz maddeler, sulforafanlar bir çeşit polifenol. Evet. Ve bunlar DNA'daki metilasyon kalıplarını bir kanser savaşçısı gibi olumsuzlukları törpüleyerek ciddi ölçüde etkileyebiliyorlar Onun gibi mor gıdaların çoğu, kırmızı gıdaların Domates çoğu. Domates mesela. Bravo. Kırmızı gıdaların çoğu. Domatesteki likopen. Hı hı. Likopen bir metilasyon ajanı. Lelikopen meme kanserinden korunmanın kadınlar için, prostat kanserinden korunmanın erkekler için, kalın, kalın, kalın bağırsak kanserinden korunmanın kadın ve erkekler için ortak en güzel ajanlarından birisi. Başka çok sayıda... Ispanak dersiniz var. hep siz hocam. içerisinde çok özel bir metilasyon ajan olarak bulabileceğimiz şey koenzim q folik ama örneğin son zamanlarda çok konuştuğumuz kuersetin çok önemli bir antikanser madde son zamanlarda çok sık konuştuğumuz fisetin çok önemli. D vitamini başlı başına bir antikanser anti kanser madde. Dolayısıyla biz eğer doğadaki bileşiklere ulaşmayı başarabilirsek yeteri kadar ve onların taze hallerini ama aynı zamanda da üzerindeki boyalarla, parafinlerle ne bileyim e, gıda atıklarıyla, e, zirai atıklarla, kimyasallarla kirlenmemiş hallerini bulabilirsek eskisi gibi Tabii ki çok daha sağlıklı kalabileceğiz. Domatesler niye eskisi kadar domates gibi kokmuyor? Evet. Niye yediğiniz salatalık dilinizi böyle hafifçe burmuyor? Bunun cevabını veremediğiniz sürece onların hepsinin beklenenden daha az muhakkak ki bu haliyle de fayda sağlıyor. Hı hı. Beklenenden daha az fayda sağladığından hiç kuşkunuz olmasın. Evet. Tabii e, şimdi kadın izleyicilerimizin merak ettiği bir kanser türü. Meme kanseri. Evet. Ki çok sık rastlanan bir e, Kesinlikle. tür oldu. Kesinlikle. Her 8 kadından birinin maalesef hmm. yaşam boyunca bu belayla karşılaşma evet. olasılığı olduğunu üzülerek söylemem lazım. Ne zaman kontrole gidilmeli? İlk olarak kaç yaşından itibaren? bu çok, Bence çok önemli. Tabii erken teşhis meme kanserinde çok önemli olduğunu biliyoruz. E, bununla nasıl başa çıkabiliriz biz kadınlar olarak? Bence 30'lu yaşlardan hatta 25 yaşından itibaren her kadının kendi memesini kontrol etme alışkanlığını edilmesi lazım. Bunun yeteri kadar başarılı olmadığını söyleyen yayınlar çıkıyor ama ben bunlara çok fazla inanmıyorum. Çünkü yayınlar Ahmet 300 tane vakada bunu yapmış bir anlamı yok. E çünkü daha erken yakalama şansınız en azından avucunuzun içiyle yapacağınız göğüs muayenesini ile evet. göğsünüzü tanımanız, göğsünüzün neresinde hangi dokuların olduğunun farkına varmanız mümkün. Evet. Eğer ailenizde kız kardeşiniz, teyzeniz, anneniz halanız, babanız birisinde ki erkeklerde de meme kanseri olduğunu ve onun da genetik olduğunu söylemek için babayı kullanıyorum ki erkeklerde çok daha az tabi. Meme kanseri geçmişse bu incelemelerin 40'lı yaşlarda hatta 35'li yaşlarda başlaması lazım. 30 Yani annem meme kanseri ben ne yapayım diyene ben hemen git diyorum. 35 evet. yaşın geçtiğin anda bir meme ultrasonu yaptır. Meme ultrasonu yapan Doktor bey veya hanım senin eğer bir mamografiye ihtiyacın olduğunu söylüyorsa biraz detay için bir meme ultrasonu dışında bir de yaptır. Hatta eğer şüphe varsa bir meme MR'ı yaptır. Daha yüksek rezolüsyonlu bir sonuca ulaşırsın. Burada bir sıkıntı yoksa hemen hemen artık 35-36-37 yaptığında lüzum yok. 40'a kadar beklersin. Ara sıra bir ultrasonla kontrollerini yaptırırsın. 40'tan sonra 2 yıllık aralıklarla neyse yaptırırsın. Burada tabi böyle yuvarlak rakamlar vermek yerine kişiye özel düşünmek lazım. Çoklu bir fibrokistik memesi olan, iri memeli bir hanımefendinin bekarsa, annesi de eğer meme kanseri veya teyzesi de meme kanseri ya da kız kardeşi meme kanseri hikayesi varsa riski daha fazla. Alkol tüketme hikayesi varsa çok daha fazla. Hayır ben doğum yaptım ama emzirmedim. Eh çok ciddi bir risk emzirmemiş olmak. Emzirmek ay. çünkü Emzirmek şey Başlı, değil mi? başlı başına iyi geliyor. Çünkü şundan dolayı emzirdiğiniz için iyi olmuyorsunuz. siz. Emzirme nedeniyle emzirdiğiniz süre boyunca adet görmüyorsunuz. Yani östrojenik uyarıya memenizi maruz bırakmıyorsunuz. 9 <laughs> ay 15 gün hamilelik nedeniyle östrojenle dinleniyorsunuz. Bir de üstüne iki buçuk, 3 sene emzirirseniz 4 sene memeyi dinlendiriyorsunuz. Aynen. Eskiden olduğu gibi benim anam gibi 5 tane çocuk doğmuşsanız memeniz 20 sene dinleniyor. Aynen. E zaten 20'den 45'e geçtiğiniz zaman <laughs> hayırlı işler menopoza giriyorsunuz. 3 sene 5 sene meme östrojenik aktivasyonla karşı karşıya kalıyor. Ama şimdi haklı olarak kadınlar bir iki doğumla yetindikleri için 3 doğumu bile zorla düşündükleri için ve çoğu zaman da maalesef şimdi yeniden geriye döndük. Emzirmeye başladılar. Emzirmedikleri için, emziremedikleri için, iş hayatı nedeniyle emzirmeyi sürdüremedikleri için pek çok neden söyleyebiliriz. Maalesef. Meme kanseri riskinde veya meme kanseriyle karşılaşma olasılığımızda eski oranla fevkalade ciddi bir artış var. Bu çok evet. net. Ama hanımlara şunu söyleyelim. Sigaranın, alkolün, meme kanseriyle yakın bağlantısı var insülin direnci olmanın, göbekli olmanın meme kanseriyle yakın bağlantısı var. Beslenme yanlışlarının, genetiğinin meme kanseriyle yakın bağlantısı var. Bu konuda biraz daha özenli ve dikkatli olmalarını tavsiye ederim. Evet, yüreğimizi ağzımıza getiren bir konu ama çok kıymetli bilgiler yine. Kısa bir ara verelim. Peki. Devam edeceğiz efendim.